Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım Adopt Me oynuyoruz arkadaşlarım. Bir önceki videomda da söylediğim gibi arkadaşlarım bugün çantamı gezeceğiz arkadaşlarım. Hemen şimdi başlayalım. Şimdi play diyeceğiz. Tabii şu ok bir kayboluyor bir geri geliyor arkadaşlarım. O yüzden ben de bulamadım. Nasıl yapacağımı. Nerede şu anda ok? Heh, tamam. Ok şu anda şuralarda. Şöyle bir yapalım. Heh, tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Düzelttim. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlarım oyunumuza. 200 TL kazandık arkadaşlar. Ne diyor? Benim sevgilim var var mı diyor. Ne diyor arkadaşlarım? Bulamadım. Bugün arkadaşlarım çantamda ne var diye arkadaşlarım şey yapacağız, göz atacağız. Öncelikle Neon köpeğimi bir çıkartmak istiyorum arkadaşlarım. Wow, bu oyunu 29 gündür oynuyormuşum arkadaşlarım. Yarın 30. gün oluyor. Tamamdır o zaman arkadaşlarım. Yavaş yavaş başlayalım. Şu an gerçek hayatta ne oldu? Ben sen iyi. Arkadaşım bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Sizde de aynıdır kesin. Çünkü YouTube'da Adopt Me videolarında da aynısı. Ne diyor? Ben scammer'ım mı? Ha tamam. Arkadaşlarım şöyle bir şey var. Trade ve arkadaşlarım Give item kapatılmış. Yani yapılmıyor arkadaşlarım. Girilmiyor. Bakın mesela bu arkadaşımıza trade isteği atmak istiyorum. Bakalım düzelmiş mi arkadaşlar? Bakın hala arkadaşlarım kapalı diyor. Yani Adopt Me donmuş arkadaşlarım. O yüzden trade serverları kapalı. Yani neden kapatıldı hiç bilemiyorum da arkadaşlarım. Bunu size de bir söylemek istedim. Sizde de kesin aynıdır yani. Çünkü YouTube'da videolar ne izliyorum izlerken Adopt Me videoları da izliyorum. Orada işte arkadaşlarım aynısı çıkıyordu yani. Yani arkadaşlarım Adopt Me donmuş ve Trade ve Give item kapalı arkadaşlarım. Böyle çok değişik bir şey arkadaşlarım. Neden olmuş böyle hiç bilemiyorum da. Ne olmuş acaba arkadaşlarım? Her şeyi herkes çalmış mı, ne yapmış? İzlediğime göre herkesin çantalarına kontrol edilecekmiş. Tabii ki de buradaki çantamız. Neyse arkadaşlarım biz o zaman videomuza geçelim.
Şimdi hemen. Bakın arkadaşlarım, öncelikle hediyelerden başlayayım. Hediyelerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada da arkadaşlarım uçma aletleri iki tane var. Sonra ışınlanma. Ah, videomda birisi istek attı bana. Kabul ediyorum arkadaşlarım. Hala yerim olduğu için kabul edebiliyorum. Burada bir arkadaşlarım pet oyuncağı. Burada da 3 tane aynısından. Bu da pet oyuncağı. Bu da uçma aleti. Burada bir fenerim var. Bu ikisi de arkadaşlarım pet oyuncağı. Bu ikisi tasma yani. Burada gazete, protein içeceği bir tane var. 4 tane rubber duck balon var. Sonra sihirli şeyden 6 tane ne var arkadaşlarım? Şu sihirli asa herhalde. Ne, bir şey mi yazıyor? Aa, aynısını şey yaptı. Neyse arkadaşlarım, biz devam edelim. Şöyle Oo, onunkisi right ama bizim gibi değil arkadaşlarım yani. Bizim gibi aynı değil. Acaba takipçimiz mi? Çünkü yanımızda dolaşıp duruyor hep. Neyse arkadaşlarım. Şimdi stel durum var. Balonum var. Ondan sonra bu yine pet oyuncaklarından ne var? Neredeyse iki sıra arkadaşlarım. 1,5 sıra. Şu zeppelin balondan var. Şu ağaç şeylerinden var. Bir tane pogo stick var. 3 tane top var arkadaşlarım. Ve Teddy Bear diye bir oyuncak var. Evet arkadaşlarım, oyuncaklarda bu kadardı. Arabalarda da pizza tekeri, normal teker, iki tane de bisikletim var arkadaşlarım. Yemeklerde de yani arkadaşlarım şeyler. Ya neydi bunların adları arkadaşlarım? Köpekler için ya da işte arkadaşlarım hayvanlar için yemekler falan var. Bunları kendimiz de yiyebiliyoruz. Bunları biz kendimiz yemiyoruz arkadaşlar. Onlar sadece hayvanlara yedirilebiliyor. Dondurma, sosis, limonatalar, pet mamaları, popcornlar, sular, karpuzlar falan var. Arkadaşlarım yiyeceklerde de bu kadardı. Arkadaşlar bebek arabalarında da iki tane üçlü bebek arabası, iki tane de tekli bebek arabası, bir tane ikili bebek arabası, bir tane de birli bebek arabası ve herkeste olan bu bebek arabasından var arkadaşlarım. Ben pin koleksiyonu yapıyorum bu arada arkadaşlarım. Arkadaşlarım bebek şeyleri. İşte orası da bitti, bebek arabaları da bitti arkadaşlarım. Burada Gözlükler falan var. Pin koleksiyonu yapmaya çalışıyorum. Yani pinler falan. Bakın arkadaşlarım, dün aldığım, dünden önce mine çekmiştim en son videomu. Dünden önce aldığım arkadaşlarım şapka, şu gözlük falan. Petlerimde de dingo, bu uncommon, bu uncommon kedicik ismini koydum. Common domuzcuk, common cat, common neon, tatlış ismini koydum. Common'a da tatlış ismini koymuşum. Tamam, bunlardan bir tanesinin ismini değiştiririm arkadaşlar. Neyse arkadaşlarım, tamam o zaman çantamızı gezdik. Bu kadar da kısa olmasını istemiyorum videomun. O yüzden de arkadaşlarım şimdi şöyle neler yazıyor bakalım, biz de şöyle izleyelim. Deniz evinin önündeyim. Önündeyim. Ama para biriktiriyorum. Ben de biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlarım. Neden yazışıyorlar hiç anlayamadım. Neyse arkadaşlarım, petimizi bir uyutalım biz. Aa, 20 dolar verildi arkadaşlarım. Bir sonraki videom arkadaşlarım Adopt Me hileleri alabilir. Burada uyutalım petimizi. Şimdi şuradan da arkadaşlarım bir şey alalım ya. Bir tane duşakabini alalım. Hep başkalarının evindeki duşakabinleri alıyorum çünkü arkadaşlar. O yüzden hemen alacağım duşakabini. Duşakabin nerede? İngilizce pek fazla bilmediğimden arkadaşlarım o yüzden arayıp duruyorum. Oo, 65 dolar mı? Yok artık. Neden 65 dolar? O kadar pahalı mı? Bilmiyorum arkadaşlarım. Neyse. Şimdi pet bölümünde burada var mı? Arkadaşlarım bakıyorum. Su var. Şunu çok istiyorum arkadaşlarım. Şunu ve neredeydi o? Çok sevdiğim bir şey daha vardı. Bundan da istiyorum. Şundan da istiyorum. Hepsini de istiyorum. Benim en çok istediğim bir şey vardı. O kalkmış mı? Arkadaşlar o kalkmış galiba. Kraliyetli bir şey gibiydi. Ama şu değil bakın arkadaşlar. Bu değil. Yani hiç bilmiyorum. Herhalde o kalktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz duşakabini aramamıza devam edelim. Pride mı? Pride de değil. Bu arada arkadaşlarım siz de öğrenmiş olacaksınız şimdi. Rare mi? Rare yeni mi eklendi? Vay arkadaşlar, yeni eklenmemiş ama çok güzel. 3000'ler bunlar. 3000'ler bunlar. <laughs> Şimdi arkadaşım bakar mısınız? Çok güzel. Sihir yapma şeyi gibi arkadaşlarım. Burada kesin ya. Aha, buldum. En ucuzu hangisi?
Bu ne? O değil herhalde. Duşakabin. Bu duşakabin mi? Bir dakika. Bu duşakabin mi değil mi? Tam öğrenmem lazım. Neyse bir alalım. Bakalım duşakabin miymiş? Miymiş. Yani arkadaşlarım bu duşakabin miymiş? Şimdi hadi bakalım. Nereden gireceğiz? Girilmiyor. Girilmiyor arkadaşlar. Bir atalım çöpü bakalım. Paralarımız da geri gelsin. Neyse arkadaşlarım, bir yerde duşakabin yerleri vardı ya. Ben öyle hatırlıyorum. Bebekler için yerler var. Şuna kadar ya az olur inşallah. Evet az arkadaşlarım. Bu ne? Bu da şey değil mi? Evet evet. Evet bu da duşakabin. Bunu ama alalım buradan arkadaşlarım. Çünkü bu buraya konmaz. Burada bu durmaz. Şöyle tüm odayı kapladı. Çıkamayacağız neredeyse arkadaşım. Tamamdır. 309 liramız kaldı. Olsun. Duşakabinimiz sonunda geldi. Olsun arkadaşlarım. Şimdi zar zor koyuyorum şu an. Hadi bakalım dugumuzu da koyalım. Ve arkadaşlarım koyduk dugumuzu da. Gözükmüyor. Bakar mısınız neon arkadaşlarım? Neon olduğu gözükmüyor. Neon olduğu gözükmüyor köpeğimizin arkadaşlarım. Neyse hadi bakalım. Üstüne basıyorum. Evet. Beni hiç tanımıyorlar bile arkadaşlar. Demek ki hiç kimse beni izlemiyor. Ya da videolarımı sevmiyorlar arkadaşlar. Ama ben yine de size güzel videolar atmaya çalışıyorum. Daha bilgisayarımdan ikinci videom bu. Ve arkadaşlarım son bir istek daha yapacağım ve sonra da videomun sonuna geleceğim. Videolarım çok uzun derseniz de arkadaşlarım videolarım da çok uzun değil. Yani çok az video, çok kısa sürelik video çekiyorum. Mesela şu an 11 dakika oldu. 13-14. Dakikalarda videomuz biter bence. Ben öyle düşünüyorum. Arabamızı da çıkartalım da arkadaşlarım bari hemen gidelim. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Arkadaşlarım trenler çok yavaş deniliyor. Trenleri şimdi ne yapacağım? Arkadaşlarım bu galiba sonunda girebilmişim Türk serverına arkadaşlarım. Çünkü Türk olan kişiler var. Arkadaşlarım eğer Adopt Me'de arkadaşlar treni olanlar bana yazabilir mi? Adopt Me oynuyorsunuz arkadaşlarım Roblox'ta. Yazabilir mi bana trenler yavaş mı hızlı mı yani? Ben çünkü çoğu herkes çok yavaş diyorlar trene. Gerçekten de trenler yavaş mı? Ben bunu çok merak ediyorum da arkadaşlar.
Trenler yavaş mı? Treni olanlar bir yorumlara yazabilir mi arkadaşlarım? Yorumum açık olursa. Çünkü ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Niye dolmuyor? Niye 56'da kaldı? Pet yok. Arkadaşlar pet yok. Pet nereye gitti? Pet nerede arkadaşlar? Pet'i bulamadım. Pet yok arkadaşlar. Pet mi çalındı? Ne oluyor? Neon bir de arkadaşım, asla çaldırmamam gerekiyor. Asla çaldırmamam gerekiyor çünkü neon. Ben bu neonu zar zor yaptım. Gerçekten arkadaşlarım zar zor yaptım ben bu neonu. 4 tane dogu bir araya getirdim. Getirdim kime dedim. Neyse anlayamıyorum artık arkadaşlarım ne diyorlar. Arkadaşlarım. Şimdi bitti o zaman. Ha, bitti. <laughs> Arkadaşlarım ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlarım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.